Galatasaray'ın sezon sonunda Inter Milan'ın oyun kurucusu Hakan Çalhanoğlu'na olan ilgisini yeniden canlandırabileceği bildiriliyor. Finternews'ın haberine göre Süper Lig şampiyonu 31 yaşındaki yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için yeni bir girişimde bulunmaya hazırlanıyor. Inter 35 milyon istemişti. Okan Buruk'un takımı geçen yaz Hakan Çalhanoğlu'nu İstanbul'a getirmeye çalışmıştı. Ancak sarı kırmızılı ekip, Inter Milan'ın 35 milyon euroluk fiyat talebini aşırı bularak transfer girişiminden vazgeçmeye karar verdi. Hakan Çalhanoğlu'nun sözleşmesi 2027'de sona erecek. Inter, uzun yıllardır kadrosunda yer alan bu önemli oyuncusundan para kazanmak için oyuncuyu bu yaz transfer döneminde satması gerekiyor.